Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biraz hızlı gideceğiz. Çünkü bildiğiniz gibi sizlere söz vermiş olduğum MP tarzı coinleri çok istemiştiniz benden. Bu şekilde 10x yapacak, 20x yapabilecek, uzun vadeli alıp kenara atalım, unutalım ve gerçekten değerlensin hocam diye birçok talep geldi. Şimdi isterseniz bu şekilde bir sepetimizi hazırladık. Yaklaşık bir haftadır uğraşıyorum bu sepet için. İğneyle kuyu kazdım arkadaşlar. Birçok coin'in içerisinden bu coinleri tespit ettim sizler için. Bunlar ama all-in şekilde, yani tüm sermayenizden gireceğiniz coinler değil. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bunlara mesela böyle ufak miktarlar, yani 50 dolar, 100 dolar en fazla. Yani bu şekilde yatırım yaparak değerlenmesini bekleyebilirsiniz. Bunlar biraz da geri planda kalmış olan coinler ve potansiyel taşıyan coinler. Ama dediğim gibi ilk etapta, yani böyle hemen bir haftada iki haftada 15 katı yapsın, 20 katı yapsın şeklinde bir beklentiye kapılmayın. Sadece sabırla beklemeniz gerekiyor gelecek vadeden coinler. Arkadaşlar şimdi hemen hızlıca Bitcoin'den başlıyoruz. Bitcoin'de bugün sert bir yükseliş gördük. Şu anda 51.680 dolar seviyelerinde. Bir saatlik mumda baktığımızda da bu sert yükselişi 52.548 dolara kadar geldiğini ve daha sonrasında 51.635 dolara kadar sarktığını görüyoruz şu anda. Bitcoin'deki destek noktamız 50.690 dolar, direnç seviyemiz ise 55.000 dolarda yer alıyor arkadaşlar. Sizlere geçenki videomuzda söylemiştim. İlk tepemizin 21 Şubat olduğunu varsayarsak ikinci bir pik noktası gelebilir demiştik. Yani ikinci bir yükseliş noktası gelebilir demiştik. Arkadaşlar bu noktada ikinci bir yükseliş noktası olabilecek yerler. Bundan dolayı özellikle Bitcoin'de olan arkadaşlarımızın temkinli olmasını istiyorum. Yani tutup da elinizde coinleri hemen satın şeklinde değil, bakın özellikle söylüyorum. Stop koyarak takip edin. Yani temkinli şekilde gidin. Eğer ikinci tepemiz burası olursa buradan sert bir düşüşte gelebilir Bitcoin'de. Ondan dolayı dikkatli olmanızı istiyorum sadece sizlerden. Arkadaşlar bir diğer coin'imize geçelim hemen, Ethereum'a. Ethereum'da şu anda yükselen kanalın içerisine girmeye çalıştığını görüyoruz. Baktığımız zaman 1610 dolar seviyelerinde şu anda Ethereum ve 1615 dolarda bir direncimiz var. Resmen bu direncin üzerinde kalmak için şu anda mücadele veriyor. 1424 dolarda da destek noktamız var. Hemen dominans seviyemize de bir bakalım hızlıca. Dominans seviyemizde de şu anda dead cross oluşumunun hala devam ettiğini görüyoruz. 50 günlüğün 200 günlüğü aşağı yönlü kesmeye doğru gittiğini görüyoruz. Şu anda dominansımız %62.25 seviyesinde. Dominansımızda destek mi direnç mi dediğimiz geçenki nokta sürekli bu nokta bildiğiniz gibi oyalıyor bizi, %62.25. Şu anda yine bu noktadayız ve mücadelesini veriyor. Düşmek mi yukarı çıkmak mı arasında kaldığı bir nokta burası %62.25 ve ne demiştik sizlere? Buradan sert düşmesini inşallah altcoin'ler için iyi olacağı için istiyoruz artık bundan sonrasında demiştik. Hemen altcoin market cap'e de bir bakalım. Altcoin market cap'te de 582 milyar dolara yükseldiğimizi görüyoruz.
Yükselen kanalımızın içerisine geri girdiğimizi görüyoruz. Bildiğiniz gibi 20 Mart tarihinde 1 trilyon dolar altcoin market cap beklenti hedefimiz vardı. İnşallah bu hedefimiz de gerçekleşir arkadaşlar. Artık altcoin'lerde sert yükselişler görebiliriz. Şimdi hemen sepetimize başlıyoruz hızlıca. Birinci coin'imiz arkadaşlar Aragon Coin. Kısaltması ANT. Bunları borsalardan kısaltmalarıyla bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 5.35 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dolaşımdaki adeti 40 milyon adet yaklaşık olarak ve total supply'si de 40 milyon adet. Hemen şimdi Explorer'ını incelediğimiz zaman Ethereum üzerinde ve maksimum supply'sinin de 40 milyon adet olduğunu görüyoruz. Şimdi 40 milyon adette ve 24 saatlik market hacmi de gayet güzel, 217 milyon dolar seviyelerinde. Bu coin arkadaşlar teknolojisini de araştırdım ben. Teknolojisi gayet sağlam. Adeti gayet az, yani 40 milyon adet gayet güzel bir adet. Marketlerine baktığımız zaman da büyük marketlerin çoğunda yer alıyorlar. Binance borsasında var mesela. Daha sonrasında HitBTC'de, Kraken'de, Huobi'de, Bitfinex borsasında, Upbit'te hepsinde yer alıyor. MXC borsasında da yer alıyor. Videomuzun zaten açıklama kısmına Binance borsasının referanslı linkimi ve MXC borsasının referanslı linkimi koyacağım. Eğer buralarda üyelikleriniz bulunmuyorsa hala buralardan üye olup bu coinleri temin edebilirsiniz. Dediğim gibi birinci coin'imiz Aragon Coin'di. İkinci coin'e geçiyorum hemen hızlıca sizlerle beraber. Conflux Network arkadaşlar 0.80 sent civarlarında şu anda. Dolaşımdaki adeti, maksimum adeti 10 milyon adet şu anda. Bu da gayet az bir adet. Baktığımız zaman neredeyse Compound'la Rap coin'ler aynı adetlerde olduğunu görüyoruz. 10 milyon adetle. Şu anda daha yeni bir coin olduğu için Kasım'ın 12'sinde piyasaya çıkan bir coin ve sıralaması daha tam oturmadı. Dolaşımdaki adeti belli olmadığından dolayı. Ama şu anda 1 doların altında ve 10 milyon adet maksimum supply'si olması gerçekten bu coin'de gelecek olduğunu gösteriyor. Marketlerine hemen bir bakalım sizlerle beraber. Gate.io'da, Hotbit'te, MXC borsasında yer aldığını görüyoruz. Bu az borsa çeşitliliğine rağmen şu anda 24 saatlik market hacmi 9 milyon dolar. Bu da gayet güzel. Yani 1 doların altında olması ayrı bir güzel. Daha sonrasında maksimum supply'si 10 milyon adet olması daha da iyi. Yani bunların hepsi coin'i değerlendirebilecek gelişmeler. Conflux Network'un kısaltması da CFX arkadaşlar. Borsalardan bu isimden bulabilirsiniz. Burada da zaten gördüğünüz gibi CFX USDT, CFX USDT şeklinde yazıyor. Hemen bir diğer coin'imize geçiyoruz. Yine daha önce sepetlerimizde yer vermiştik. Swerve Coin. Swerve arkadaşlar kısaltması SWRV şeklinde geçiyor. Fiyat şu anda 1.13 dolar seviyesinde. Dolaşımdaki adeti 11 milyon adet ve maksimum supply'si 33 milyon adet arkadaşlar. Gerçekten de çok az. Proje olarak çok kaliteli bir proje ve baktığımız zaman marketlerine hemen Binance borsasında MXC'de yer aldığını görüyoruz. Huobi Global'de var, Gate.io'da var, Bithumb Global'de var ve baktığımız zaman diğer büyük borsalardan HitBTC, Poloniex, yani bütün büyük borsalara neredeyse girmişler. Burada hangi borsalar kalmış? Kraken kalmış, Bitfinex, Bittrex gibi, Coinbase Pro gibi borsalar kalmış. 24 saatlik işlem hacmi 14,5 milyon dolar Ve coin arkadaşlar kaliteli bir DeFi projesi. Şu anda 745. sırada ve bu adetlerine baktığımız zaman arkadaşlar 1 dolar seviyeleri gerçekten çok düşük seviyeler bu coin için özellikle. Sepetlerde dediğim gibi mesela bu tarz coinlerden 50'şer dolarlık gibi az az bulundurulabilir. Ha bu arada önceki sepetlerimizdeki mesela kaliteli coinler dediğimiz Ontology, daha sonrasında Dashcoin, Stellar gibi, ADA gibi coinleri elinde bulunduran arkadaşlarımız, AVAX gibi coinleri, o coinlerden çıkıp da tamamen bu coinlere girmeleri riskli arkadaşlar. Bunlar sadece elinize sermaye geçerse, fiyatları da bu aralarda olursa hala ufak ufak böyle kenara atıp unutmalık coinler bunlar. Özellikle buna dikkat edin. Ve Swerve'den de hemen bir diğer coin'imize geçiyoruz arkadaşlar. Kısaltması dediğim gibi SWRV şeklinde arkadaşlar. Binance borsasında da bulunuyor. MXC'de de bulunuyor. Bir diğer coin'imize geçiyoruz hemen Loom Network arkadaşlar. Kısaltması LOOM şeklinde ve fiyatına baktığımızda 0.12 sent civarlarında. Dolaşımdaki adet şu anda 970 milyon adet. Maksimum supply'si de 1 milyar adet. Normalde 1 milyar adet maksimum supply'deki bir coin'in arkadaşlar yaklaşık olarak 0.5 sent 1 dolar civarlarında olması gerekiyor. Fakat bu coin yükselemedi. Loom Network yükselemedi. Ve tüm zamanların zirvesine baktığımızda da bu arada bu eski bir coin 0.77 sente kadar çıktığını görüyoruz. Yani o fiyatlara bile çıksa 7 katı yapmış oluyor. Marketlerini hemen inceleyelim sizlerle beraber. Coinbase Pro'da yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu kaliteli olduğunu gösterir Coinbase Pro'da bulunması. Upbit borsasında yer alıyor. Binance, MXC, Huobi, Bithumb'ın ana borsası gibi birçok borsada yer alan bir coin'den bahsediyoruz ve gerçekten kalite olarak da kaliteli bir coin. Hatta ratings puanı varsa onu da sizlere hemen göstereyim. B seviyesinde de ratings puanı var. Loom Network'ten de hemen arkadaşlar bir diğer coin'imize geçiyoruz. Yine daha önce yer vermediğimiz coin'lerden bir tanesi Aavegotchi arkadaşlar. 1.58 dolar seviyesinde. Kısaltması arkadaşlar GHST, yani Ghost şeklinde kısaltması ve dolaşımdaki adeti 45 milyon adet, maksimum supply'si de 52 milyon adet olan bir coin ve NFT projesi arkadaşlar. Bu koleksiyonluk altcoin'lerden dediğimiz altcoin'lerden birisi. DAO sisteminin üzerinde çalışıyor ve markete baktığımız zaman hemen Binance, Uniswap gibi, MXC gibi, Gate.io gibi borsalarda bulunduğunu görüyoruz. Poloniex, OKEx, yani büyük borsalarda yer alıyor. Şu anda bu adetine göre baktığımızda da fiyatı gerçekten uygun seviyelerde ve bildiğiniz gibi 2020 yılında bir DeFi rüzgarı esmişti. DeFi coinlerde çok ciddi yükselişler olmuştu. İşin aslını söylemek gerekirse bu sene de ben aynı hareketi NFT coinlerden bekliyorum. İşte NFT coinler hangileriydi? Enjin Coin, daha sonrasında Aavegotchi, Rarible, Mana Coin, bunlar NFT projeleri, yani eşsiz coinler şeklinde geçiyor. Aavegotchi de yakın zamanda güzel yerlere gelebilecek bir proje. Binance borsasında listeli olması, özellikle OKEx'te listeli olması marketinin hacminin yüksek olmasını sağlıyor Aavegotchi coin'in de.
Ve bir diğer coin'imize bakıyoruz hemen. Green arkadaşlar. Green coin aslında gizlilik odaklı bir altcoin ve kendi ağını kullanıyor. Mimblewimble dediğimiz bir ağı var. Yani blockchain benzeri bir ağ. Gizlilik odaklı bir ağ. Ve bildiğiniz gibi Beam coin var. Beam Coin de Green'den aynı ağı kullanıyor şu anda. Fakat Green bu ağın atası. Yani ilk çıkan coin'i Green Coin'di. Fakat şu anda baktığımızda Green Coin 0.43 dolar seviyelerinde seyrederken Beam Coin'in 0.55 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Green Coin'in tüm zamanlar zirvesini arkadaşlar 10 dolar seviyesini gördüğünü görüyoruz. Şu anda 0.43 sent, yani 20 katı potansiyel taşıyan bir coin'den bahsediyoruz. Marketlerine de hemen sizlerle beraber hızlıca bakalım arkadaşlar. Gate.io'da yer alıyor, HitBTC'de yer alıyor, KuCoin'de, Bittrex borsasında yer aldığını görüyoruz. Kısaltması da büyük harflerle green şeklinde yine yer verebilirsiniz sepetlerinizde az miktar olmak kaydıyla. Bir diğer coin'imize geçiyoruz arkadaşlar. NKN coin, kısaltması da yine NKN şeklinde borsalarda bulunuyor. 24 saatlik hacmi 5 milyon dolar ve fiyat olarak 0.048 sent civarlarında. Dolaşımdaki adeti 583 milyon adet, maksimum supply'si 1 milyar adet olacak ve total supply'si de 700 milyon adet. Yani dolaşımdaki adet şu anda maksimum supply'sinin yarısı kadar. Baktığımız zaman arkadaşlar bir IoT teknolojisi, yani yapay zeka teknolojisini barındırdığını görüyoruz bünyesinde. Ve NKN coin'in de marketlerinde hemen inceleyelim sizlerle. Binance borsasında, MXC'de, Hotbit'te, Huobi'de, Bittrex borsası gibi kaliteli borsalarda yer aldığını görüyoruz. Yine gelecek vadeden coinlerden birisi ve fiyat olarak çok aşırı düşük seviyelerde şu anda. Yine böyle 40 dolar 50 dolarlık sepetlerde bulunabilecek bir altcoin. Ve bir diğer coin'imize geçiyoruz. Creed coin'i arkadaşlar aslında beni çok şaşırttı. Kısaltması LBA şeklinde geçiyor ve fiyatına baktığımızda 0.0033 sent civarlarında ve coin'e baktığımızda 1 milyar adet total supply'si var, maksimum supply'si ve 840 milyon adet dolaşımda var. Coin'in aslında teknolojisi çok hoşuma gitti benim. Çok da kaliteli bir proje. Fakat hacim toplayamamışlar marketlerden. Şu anda MXC'de, Huobi'de, OKEx'te, Bittrex gibi, Binance Dex gibi borsalarda listeli. Binance Dex'te listeli olması ilerleyen zamanlarda Binance borsasında da listelenebileceğini gösterir bizlere. Bithumb Global'de de bulunuyor. Fakat 24 saatlik işlem hacmi 535 bin dolar sadece. Ve baktığımızda ödeme sistemlerinde kullanılacak bir coin olarak geçiyor Creed ve fiyat olarak şu anda aşırı düşük arkadaşlar. 0.0033 sent civarlarında. Yine sepetlerde birer miktar bulunabilecek bir altcoin. Bir diğer coin'imize geçiyoruz hemen, IDEX coin. IDEX arkadaşlar bildiğiniz gibi merkeziyetsiz borsası var. Bir DeFi token'ı ve adet olarak arkadaşlar 1 milyar adet olacak maksimum arzı. Dolaşımdaki arzına baktığımızda 575 milyon adet şu anda ve bir DeFi projesi, kendi borsası var. Kaliteli de bir borsa. İlk çıkan merkeziyetsiz borsalardan birisi, hatta Binance Dex'ten bile önce vardı IDEX borsası. Şu anda fiyatı 0.062 sent civarlarında. Marketlerine hemen bakıyoruz.
Binance borsasında yer aldığını görüyoruz. Binance'da bildiğiniz gibi inceleme kategorisinde olan bir coin'di. Fakat artık ana borsaya aldı Binance IDEX'i. MXC borsasında Binance borsasından temin edebilirsiniz. Kısaltması da yine büyük harflerle IDEX şeklinde sepetlerde birer miktar bulunabilir. Bir diğer coin'imiz arkadaşlar Pearl Coin. Kısaltması yine Pearl şeklinde ve baktığımızda 263 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu coin'den sepetlerinizde birer adet bulunabilir. Çünkü bu coin'e baktığımızda dolaşımdaki arzı, maksimum arzı 35.000 adet sadece. Yani Yearn Finance'dan neredeyse aynı adetlerde. Fiyat olarak çok düşük. Zirve seviyesine baktığımda benim gerçekten ağzım açık kaldı. Zirve görmüş olduğu fiyat daha Eylül'ün 3'ünde, yani 2020 yılının Eylül'ünün 3'ünde 6400 dolar seviyesinden dönmüş arkadaşlar bu coin. Ve marketlerine baktığımızda ise Huobi Global, Gate.io, Bithumb Global, Poloniex, Hotbit, MXC gibi borsalarda bulabilirsiniz. Kısaltması burada gördüğünüz gibi Pearl şeklinde, yani bu şekilde yazarsanız borsalarda ulaşabilirsiniz. Huobi Global ve MXC borsalarından temin edebilirsiniz. MXC borsasında zaten birçok arkadaşımızın artık üyeliğinin olduğunu düşünüyorum. Bundan sepetlerinizde fazla bulundurmayın ama sepetlerinizde az miktarda, yani birer miktar, yarım gibi bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer coin'imize geçiyoruz. Yine sepetlerinizde birer miktar bulundurabileceğiniz coin'lerden bir tanesi Jackpool Finance. Tron ağı üzerinde çalışan bir arkadaşlar proje. Kısaltması JFI şeklinde ve 88 dolar seviyesinde şu anda. Maksimum arzı 14.000 adet sadece. Yani adet olarak çok az. Proje olarak da kaliteli incelemelerimi yaptım ben. Marketlerine baktığımızda ise OKEx borsasında, Poloniejx'te, MXC'de yer aldığını görüyoruz büyük borsa olarak. Zaten 2-3 tane daha büyük borsaya girerlerse bu fiyatları artık hiç uğramayacağını düşünüyorum. Çünkü 14.000 adet olan bir coin 88 dolar gerçekten çok düşük. Zaten tüm zamanların zirvesi fiyatına da hemen bakalım sizlerle. Daha arkadaşlar şurada Eylül'ün 5'inde 2020'de, yani 6 ay öncesinde 1547 dolar seviyesindeymiş fiyatı ve şu anda 88 dolara kadar düşmüş. Yine sepetlerde çok az olmak kaydıyla bulundurulabilir. Arkadaşlar bir diğer coin'imiz Bones Token. Bildiğiniz gibi daha önce kısaltması bot şeklindeydi. Şu anda kısaltması arkadaşlar Auction şeklinde. Bu şekilde aratırsanız borsalarda bulabilirsiniz. 21 dolar seviyesinde şu anda fiyatı. Maksimum arzı 10 milyon adet. Yani bu coin swap işlemi geçirdi ve coin 100 bin adetken 100'den çarpıldı. Elinizde mesela bir adet bot token varsa size 100 adet auction token verildi. Ve adet olarak da maksimum arzını 10 milyon adete çıkarttılar 100 bin adetten. Şu anda fiyat olarak baktığımızda 21 dolar. Yani bildiğiniz gibi Unifi token vardı bizim almış olduğumuz. 20 dolar seviyelerinden almıştık ve şu anda 35 dolar seviyelerinde. Adet olarak ondan aynı seviyelerde. Rap Coin ve Numereira Coin'den aynı seviyelerde adetsel olarak. Fakat fiyat olarak hepsinden aşağıda şu anda. Marketlerini hemen inceleyelim sizlerle. Yine Polkadot ekosistemini kullanıyor. Huobi Global'de, Binance'da, MXC borsasında, Gate.io'da bulabileceğiniz bu coin. Kısaltması dediğim gibi şuradan da görebilirsiniz. Auction şeklinde yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde yazarsanız borsalarda ulaşabilirsiniz. Ve son token'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir DeFi projesi Value, likidite ve baktığımız zaman 5.17 dolar seviyelerinde fiyat şu anda, kısaltması da value şeklinde arkadaşlar. Dolaşımdaki adetinin ve maksimum arzının aynı adette olduğunu görüyoruz. 6 milyon 626 bin adet sadece ve marketlerine baktığımız zaman şu anda Huobi Global, Gate.io, Hotbit gibi, Poloniex gibi, OKEx gibi büyük borsalarda bulunduğunu görüyoruz. Binance borsasında şu an bulunmuyor ama ilerleyen vadelerde girebilir mi? Girebilir. O potansiyeli var. Adet olarak çok az, fiyat olarak da çok uygun şu anda. Ama dediğim gibi sepetlerde çok az bulunacak coinler bunlar. Ve sağlam coinleriniz varsa elinizde, işte Ontology, XLM, Dash gibi bu coinleri satılıp alınacak coinler değil bunlar. Bunlarla mesela 50 dolarınız vardır kenarda. Biraz biraz alabilirsiniz. 50 dolarlık ondan, 50 dolarlık ondan. Uzun vadeli kenara atıp unutabilirsiniz. Bu coinlerde 10x, 20x, belki bakarsanız 100x bu potansiyelleri taşıyan coinler bunlar. Bunu da yapabilirler arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.